Filistin'de hepimizin biliyor. Aylardır bir yıldı geçti. Bir yılı geçti ve yeryüzü ayaklanmadı yani. Halklar ayaklandı, devletlerde ses yok. Ya iki milyar dedin, ne kadar işte milyar insan dedin. Ama ne oldu? Çerçöp oldu hepsi. Ve Allah Resulü'nün hadisi geliyor bu sıra aklımıza. Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki, öyle bir gün gelecek ki o gün ne olacak? Siz nehrin etrafında çerçöp gibi olacaksınız diyor. Yani sağa sola savrulan çerçöp gibi olacak. Ya Resulullah biz o zaman azınlıkta mı olacağız? Yok diyor, siz o zaman çoğunlukta çok fazla olacaksınız. Çok fazla. Ama içinize vehim düşecek diyor. Vehim ne? Dünya hasta ve korku. İçinize vehim düşecek diyor. Ashab diyor ki Resulullah vehim ne? İşte içinize dünyalık korkusu, endişeler gelecek. Ve neme lazımcılık başlıyor değil mi? Bakın bugüne kadar Türkiye'de ve dünyada milyonlarca insan mitinge katıldı değil mi? Protestolara katıldı. İnanıyorum burada da hepiniz katılmıştırsınız herhalde. Katılmayan bilmiyorum. Hani diyor ya, bir kötülük gördüğünde neyle? Elinle değil mi? Elle şu şekilde olmuyor. Dilinle, dilinle de gücün yetmiyorsa, şey elinle, dilinle, o da yetmiyorsa buğz edeceksin diyor, tamam mı? Buğz ne? O gördüğün kötülüğü benimsemeyeceksin. Bu da imanın en düşük hardal tanesi kadar diyor Allah Resulü. Peki boykot ediyorsan, gücün yettiği kadar boykot ediyorsan, onun hiçbir ürünü çoluk çocuğuna aldırmıyorsan ve bu boykotların karşılığında da imanında bir kuvvetlenme hissediyorsan, sahada bugün diyelim ki cuma eylemlerinde veyahut da Beyazıt'ta, Fatih'te herhangi bir yerde eylemlerle destekliyorsan, bulunduğun her alanda nerede olursa olsun eylemde destekliyorsan ve hiçbir şekilde sen ve ailen hiçbir şekilde alışmayacağız. Sizin bütün, bütün medyatik yaptığınız bütün algılara rağmen alışmayacağız. Bu acılara hiçbir zaman alıştırmayacağız diyorsan o zaman Allah'ın izniyle o kurtulan noktadan olursun. O üçüncü kişilerden, duvarı örenlerden olursun. Ama dersen ki ya işte Araplar da böyleydi ya. Arap alemi de böyle işte görüyorsun yani. He. Ya gidiyorsun çöl bedevilerin şeyine destek oluyorsun ya. Ne işin var senin orada? Bak burada da işte hemen sana bir ufak birkaç şey gösteriyorlar. Bak buraya da dikkat et. Bak şuna da dikkat et. Ama sana esas olan ana mevzudan soğutluyorlar. O zaman bu tayfa ne oluyor? Bu tayfa da diğer tayfayla beraber oluyor. Bana ne, neme lazım diyenlerle. Allah bizi bana ne, ne neme lazım diyenlerden korusun arkadaşlar. Sakın ola o tayfadan olmayın. Çünkü ayette geçen neydi? O üç yüz on üç kişi gidip Calut'un ordusunu yendiğinde ayet onlarla ilgili Kur'an'da geçen ayet, nice az topluluklar var ki çok topluluklara galebe çalmıştır diyor. Ayet Talut'la ilgili, Talut'un ordusuyla ilgili söylüyor.
Bizler de azınlık olarak çoğunluğa galebe çalmak için mücadele vermeliyiz. Rabbim birliklerimizi hayırlara vesile kılsın inşallah.